And it's not a starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as.
Sonra da şöyle alalım kanka. Otobüste bir tane video yüklenmesi.
Belki bunu daha çok sevip onu sileceğim. Belki bunu daha çok sevip onu sileceğim. Belki de bu videoyu daha çok sevip
Sevip beğeneceğim.
diğerini diğerini gerçekten sileceğim belki.
Sileceğim.
Temizlesin
Hı?
Arkadaşlar biz yol boyu uyuduk ve hala kendimize gelemedik. Hala sersem gibiyiz. Özellikle Buket. Buket bana diyor ki <laughs> ben diyor ama evde nasıl hava atıyor, diyor ki ben asla yolculukta uyumam. İşte uyuyamıyorum. Yanımdaki herkes uyuyor, ben uyumuyorum. Bindik otobüse, Buket gitti. Bir daha ulaşamadım. Hep uyudu yani. Sadece uyudu. Öyle yani. Sabaha kadar uyudu. Ben de şarkı markı dinledim. Overthink'istan'a gittim. Ya Buket.
Ama normalde uyumazdım ama sevgi bana safe hissettirdiği için uyudum. Yoksa gerçekten uyuyamıyorum uzun yollarda.
Ve
Hep uyanıyorum.
molalarda falan ses çıkartmaya çalışıyorum. Buket uyansın da hani çıkayım oradan artık falan diye. Allah'ım ya. Olsun, keyifli bir yolculuk. Değil mi?
Evet.
Kalp kalp kalp. Kalp yap bize. O ne ya? Düzgün kalp yap bize.
Yapamıyorum.
Türk usulü 2 elle. Zahide.
Zahide.
<laughs> Zahide sana. Kanka biz panikten geçemedik yani yukarıda geldik yolda. Yolda çekiyoruz.
Havaya bak.
Şapkalı.
Evet.
Şapkalı karabiberlik.
Karabiber değil o.
Pul biberlik.
Evet. Hatta toz biber.
Toz biberlik. <laughs> Kimse benim ilk defa gözlük taktığımı bilmiyor.
Meryem Ana'nın evine geldik arkadaşlar. Ay, ay. <laughs> İnanılmaz büyüleyici.
Benim Meryem Ana'nın evinde.
İçerisi, ben bu kadar etkileneceğimi düşünmüyordum.
Evet, çok iyi.
İnanılmaz etkileyiciydi.
Aa bak süs eşyaları falan varmış burada satılık.
Şöyle.
Mum alıp biz de mum alıp dilek dileyelim.
Mehmet, musluğa yalvarman lazım Mehmet. Bana su vermesi için yalvarmam.
Anladın? Tamam, şimdi çalış.
Allah'ım ya Rabbi bana bu suyu ver.
Harikaydı arkadaşlar, harikaydı.
Evet, ben şimdi şarap alacağız kızlar.
3 taneye karar verdik. Onları alacağız. Arkadaşlar şarap tadımına geldik ve 3 taneyi beğenmiştik. Yanlışlıkla 6 tane aldık. <laughs> Çünkü çok iyiydi. Çok iyiydi şarap. Ya adam bizim fotoğraflarımızı çekti. Hatta ben çekinmek istemedim. Adam diyor ki, dedim ki hazırlanamadım hani bugün dedim. Çünkü bize bavulumuzu zor verdiler. Neyse ben dedim ki hazırlanamadım falan dedim. Adam dedi ki bu hazırlanmamış halin mi?
Evet.
Falan. <laughs>
Ben de dedim ki çok güzelsin.
Sonra boy boy fotoğrafımızı çekti. Bir bakıyormuşuz adam arkamızdaymış.
Evet. Evet, bu arada boy boy çekti.
Bizim. Boy boy çekti, kendini alamadı, böyle yakınlaşıyor, uzaklaşıyor, aşağıdan yukarı.
Fotoğrafçı edasıyla.
Kendinden geçti. Ya şimdi çok güzel bir yer ya.
Aa, ağacın güzelliğine bakın. Ağacın güzelliğine bakın.
Çok güzel. Sabahtan
Defne sabunu Hatay'ın sabunudur bu arada yani. Hiç hoş değil. Ne demek
beri bira içmek için zaman arıyorum ama asla zaman yok. O yüzden mutsuzum biraz ama yok, mutsuz değilim, pardon, özür dilerim.
Mutsuz falan değilsin.
Sadece içimde kaldı ama içeriz elbet. O sorun değil ama çok güzel bir yer.
Dur kızlar fotoğraf çekiyor.
20'ye gidiyoruz.
Benimki suda şu an şakanın sırası değil. Ben sana şakanın sırası olduğu zamanlarda söyleyeceğim.
Çok eğik. Şöyle. Selam dostlarım. Ay ruh gibi görünüyorum bu kez. <laughs> Ruhsar gibi görünüyorum. Yapacağım daha sadece kapatıcı sürdüğüm için böyle gözüküyorum. Neyse. Buket hazırlanmayı bitirdi. Ben daha saçımı bile yapmadım. Saçımı yapacağım bir hızlıca. Sonra makyajıma başlayacağım. Ya ben hazırlanıyorum ama göz makyajı... Hiç göz makyajı yapamıyorum ya. Sallıyorum bir şeyler. Vallahi.
Işığım da var. <laughs> Ama kendini aydınlatıyor. Neyse.
Ben çıkarttım, kontrol etmedim ama sanki böyle birisi para yollamış gibi hissediyorum.
Kim?
Bilmiyorum.
Buket'in özgüvene bak. Biri ona para yollamış gibi hissediyormuş. Kim mesela?
Yok kanka, kimse de yollamamış.
<laughs> Ay Buket çok komiksin ya. Ay çok çirkin oldu. Neyse. Düzelir. Zahide bana böyle bir far hediye etti. İçine ettim biraz. Tövbe estağfurullah, ne biçim konuşuyorum ya. Biraz kötü kullandım ama teşekkür ederim Zahide.
Kız sevgi. Gece neyse onun parasıyla bira almış oldum.
Şöyle biraz. Öyledir. Bir şey var yüzümde ya, anlamadım. Allık süreyim. Belki allık mı eksik acaba? Bilemedim. Ay topuzum yeterince sıkı değilmiş gibi hissediyorum ya. Buket gel bize kendini göster.
Nerede?
Hadi.
Nasıl almışım?
Bizim saçlar.
Bir de bakın nasıl göstereceğim.
Hayır, onu sonra göstereceğiz kombine. <laughs>
Ama kombinimin en özel parçasını göstermem gerek.
Tamam, onu göstereceğiz. Sonra göstereceğiz. Tamam Buket, tamam. Tamam anneciğim, sonra sonra sonra.
Ben şeye benzemişim hani. Bridgerton. Buraya onun şeylerinden koyar mısın? Bridgerton'daki şeylere benzemiş.
Tamam, koyacağım.
Bu kolyem nasıl? Sevgi aldı.
Kolyelerimiz.
Aslında ben şunu beğenmiştim. Dedi ki sana hediye olarak alacağım, sonra bunu al. <laughs> Bunu almış sonra.
Evet arkadaşlar.
İşte sevgi ve sözleri.
Evet arkadaşlar. Bu kadar, bu kadar, bu kadar Buket, bu kadar. <laughs> Hadi, hadi görüşürüz canım. Konuk oyuncumuz gitti.
Neyse ben biraz TikTok izleyeceğim.
TikTok mu izleyeceksin?
Çünkü seni bekliyorum.
Şimdi çıkacağız. Buket beni bekliyor. Yani önce yemek yiyeceğiz. Oha, bu nasıl bir öksürme? Ay fena oldum.
Ses koymuş.
Yok estağfurullah. Ben çok yavaş hazırlanıyorum. Ve de çok yavaş ve stresli hazırlanıyorum. O yüzden Buket benden nefret ediyor. Özellikle şu an. Çünkü çok açım. Değil mi? Şimdi Buket'le hazırlandık. Böyle oldum. Hazırlandık. Bir şeyler içmeye çıkacağız. Yemek yedik az önce biraz. Yemek dediğim sadece meze yedik bu arada. Biz meze aşığı kızlarız maalesef ki. Bu arada o mezelerin yanına rakı çok iyi giderdi. Benden bir tavsiye size. Öyle. Şimdi çıkacağız. Mekan araştırıyoruz biraz. Öyle. Dostlarım, ayrıca size oda turu yapamıyorum çünkü odamız Buket. Buket, Buket, Buket. Çünkü odamız çok dağınık. <laughs> Neden dağınık?
Neden dağınık?
Çünkü ben çok dağınık bir insanımdır.
Doğru.
O yüzden. Hiç de inkar etmiyorum. Dağınığım. Yapacak hiçbir şey yok. Kız olmak böyle bir şey.
Ne yapalım ki şimdi? Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Kardeş. Yani.
Kardeş, bunu ne yapabiliriz?
Aynen. Kan bağı var yani. Mecbur seviyorsun.
Ay çok beğendim ya makyajımı falan.
Çünkü sen güzelsin.
Şimdi size son bir fit check yapıyorum çünkü ayakkabımı değiştirdim. Görünecek miyim acaba orada? Görünmeyecek büyük ihtimalle. Biraz kısa boyluyum da. Kızlar, bu bizim balkonumuz.
Hayallerimizdeki o eve kavuştuk sonunda.
Biz Buket'le böyle bir eve çıkacağız. Ben bundan eminim bu arada.
Evde de böyle gezeceğiz bir de hep.
Bir şey diyeceğim. Biz zaten yasak elmadan beri evde böyle geziyoruz.
Yok, yasak elmadan önce de.
<laughs> Önce de biz böyle geziyorduk. Ama bir şey diyeyim mi? Biz Buket'le böyle bir eve çıkacağız.
Sevgi.
<laughs> Havuza mı atladın? Tanırlar mı brom? Sanırlar. <laughs> Gerizekalı. Antalya nereden çıktı ya? <laughs> İzmir. İzmir hakkında düşüncelerini merak ediyorum.
Bir şey diyeyim mi?
Evet.
Sen İstanbul kızı ama ben Mersinliyim.
Mersinliyim.
Mersin.
Mersin'in gözünü seveyim. Değil mi?
Mersin. 33 33 33 diye atıyor kalbimiz bizim.
<laughs> Bizim evet.
Bizim damarlarımızı kessen lacivert kırmızı kan akar.
33 33. <laughs> Ya bu kötü ya.
Anladın mı?
Nereden buluyorsun bu lafları?
Kırmızı şeytanlar.
<laughs> Schweinsteiger. <laughs> Kırmızı şeytanlar.
Anladın mı? Biz oyuz ya, biz buyuz. Biz kırmızı şeytanlarızdır.
Evet. Biz nereye gidersek gidelim Mersin bambaşka oluyor bizim için.
Biz evet, mesela ben basket maçı ananın neşesi.
<laughs> Çocuk video çektiğimizi gördük. Kız neşesi.
Yok canım, görmedi. Sevgi elinde flashla geziyor.
<laughs> Evet. Evet kardeşim, kız neşesi yaşıyoruz.
Sanki çocuğun görmedi.
Tekrar yemek yemeye geldik. Aç bir çift olarak. Biz biraz açız.
Hep açız. Yemin ederim bütün paramız yemeğe gitti.
Evet, hep gitsin.
Başka hiçbir şey değil.
Şöyle bir terasa geldik Buket'le. <laughs> Öyle. Günaydın. Bizim iki farklı kişilik.
Günaydın. Geceleri biz.
Biz gece böyle.
Geceleri nasılız?
Böyleyiz. Çok yorulduk sabah, şu an saat 7.
Ama birazcık da rahatladık bence.
Ben 6'da kalktım zaten. Ha?
Birazcık da rahatladık.
Evet, daha ilk defa uyuduk 2 gün sonra ama gece ben uyuyamadım yine çok. Sadece biraz dinlenmiş olduk yani.
Sen de var ya.
Vallahi 6'da uyandım.
Ben direkt.
Bir de baktım Buket televizyonu açtık.
Kanka alarm kuracağım dedim. Alarm kurmayı unuttum. <laughs> Öyle bir uyku.
Kalktım. Buketle odaya geçtik. Televizyonu açtık, tamam mı? Ben dedim ki ya uyuma, ama gelirken resmen yalvarıyorum. Ya uyuma ya, uyuma, uyuma. Sadece telefona bir bakalım fotoğraflarımıza. Sonra tekrar şey yapalım falan, kahve içelim diye konuştuk. Ben fotoğraflara bakıyorum, bir yanıma döndüm. Buket uyumuş bile. Ve sanarsın yol boyu hiç uyumadı. Hep uyudu yani. Yol boyu da uyudu. Ben yine böyle bakıyorum. Ya evde de öyle. <laughs>
Normalde böyle değil. Önceden böyle değildi ama.
Evet.
Ne oldu bilmiyorum sonra.
Son zamanlarda Buket iptal yani.
Yaşlandım mı?
Herhalde yaşlılık böyle bir şey. Neyse, kahve yaptım Buket'e.
Gençliğinizin değerini bilin. Gençliğinizin değerini bilin.
Gençlik bir daha gelmeyecek. Sevin, için.
Oo, kahve.
Karşı taraf otel mi yoksa birinin evi mi?
Bence karşı taraf otel ya bence. Kahveler de harika.
Ama camlar niye böyle bu kadar kapalı?
Kızlar şimdi biz hazırlandık. Çıkıyoruz ama bu çok yukarıda kaldı.
Summertime sadness. Az önceki pijamalarımızdan şey.
Ben şöyle tutacağım. Ben şöyle tutacağım. Sen kombinini göster, sonra sen tut, ben kombinini göstereyim. Hadi. Bu ne güzellik ya.
Ben tam tura çıkacak kızlar gibi olmuş.
Çok erken saat bu arada. Rahat giyinin dediler. O yüzden biz de böyle giyindik. Kanka aşağıya doğru tutman için sana orada dur dedim.
Tamam, tuttum.
<laughs> Tamam. Çok erken saat, o yüzden
Evet. Tam şey olmuşsun. Hot girl summer.
tanırlar buram. <laughs> Öyle şimdi kahvaltıya gidiyoruz.
Bye.
Kızlar, çekiyor musun? Kızlar, Alaçatı'ya geldik. Bu kadar benim konuşmam. <laughs> Burada insanlar var. Çikolata yok, çikolata yok, çikolata yok. Hayır. Çok tatlı sokakta. <laughs> Geriye doğru düşüyor videoda. Hiç komik olmaz.
Ne düşünüyorsun Summer hakkında?
Ay çok tatlı burası. Sen beni <laughs> Kızlar, bir tane kız geldi yanımıza, tamam mı? Dedi ki fotoğrafımı çeker misiniz? Ben sizin fotoğrafınızı çekeyim falan dedi. Neyse benim telefonumdan çekti. Benim telefonum 11. iPhone 11. Benim telefonumdan çekti bizi. Sonra baktı fotoğrafa, dedi ki senin telefonun 16 mı? Hayır dedim. Dedi ki bende 15 var ve seninki daha güzel çekti falan dedi. Sonra kız o kadar gaza geldi ki diyor ki ay şimdi satıp 11 alacağım ya. <laughs>
Cidden çok komik. Bir de Sevgiye diyor ki ay ne kadar tatlısın ya falan yaptı.
Sanki köpek seviyor. <laughs> Çünkü ay ne kadar tatlısın sen.
Hadi hadi gitmemiz lazım.
Seni boş yere üzmüşüm, sonradan anladım. Bir tanem, seni özleye özleye kalbimi avuttum çiğ tanem. Seni söyleyip söyleyip kendimi unuttum bir tanem. Beni sor, beni bul bir tanem. Gönül sana köle kul bir tanem. Beni sor, beni bul bir tanem. Gönül sana köle kul. Seni yar diye koynuma aldığımdan beri korkardım gideceğinden. Şimdi yar nerede, hani yar nerede diye düşer oldum pencerelerden. Seni yar diye koynuma.
Yeteringa.